deniyor ki Erdoğan karşısında en çok görmek istediği isim Kılıçdaroğlu'dur. Olabilir ama bence onun öncesinde ilk başta söylediğimiz Emin Çapa'nın bahsettiği türden bilinmeyen, çok da bilinmeyen bir e, sürpriz bir ismin çıkmasını daha fazla tercih edebilir. Çünkü sürpriz bir isim insanların kafasını çok karıştırır ve o kafa karışıklığından Erdoğan yürüyebilir. Erdoğan'ın tercihinin ee, yani bir Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş yerine Kılıçdaroğlu olmasını tercih edecek olmasında sözüne ettiğim bir alevilik boyutunu da kullanma isteği de olabilir ya da Türkiye'deki sağın bir CHP alerjisini tekrar kaşımak da olabilir ama bunların büyük ölçüde aşıldığını sanıyorum ama yine de hala belli bir etkisi olduğu muhakkak. Şimdi. Bir laf kalabalığı gibi gelmesin ama tekrar ve tekrar Türkiye'nin önünde bu üç isimin hangisi olacağı tartışması çok ciddi bir şekilde çıkıyor. Benim anladığım kadarıyla en çok isteyen Ekrem İmamoğlu ama şu haliyle bakıldığı zaman, en az şansı olan yani aday gösterilme şansı en az olan isim de sanki o. Bir de işin ilginç tarafı en çok isteyen en az aday olma şansı olan ama aday olursa da belki de Erdoğan karşısında en yüksek oyu alacak olan da o. Burada bir garip bir durum var. Tabii bu garip durumun esas nedeni de daha çok kişiler arası bir takım ilişkiler ya da ilişkisizlikler. Dolayısıyla bir ilginç bir dönemin içinden geçiyoruz ve özellikle de iktidarın, iktidar çevrelerinin bu olayı bir muhalefette kargaşa, kaos çıksın diye kullanmakta olduklarını ve kullanacaklarını da biliyoruz. Ama pekala muhalefet bütün bu tartışmalardan çok da zinde bir şekilde çıkabilir